<laughs> Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta şey oynuyoruz, saklambaç oynuyoruz. Ben yanlışlıkla videoyu kapattım. Videoyu durduracaktım. Kapattım yanlışlıkla. O yüzden yeni video bak. Hayır. Kazuto sen beni nasıl öldürdün? Video başlatacağım diye var ya. İki kişi mi kaldı? İki kişi kalmış. Bayağı kişi bulmuş yani. Ben de video başlatacaktım. Video durduracaktım. Maalesef ki şey yaptım. Benim kazalığım. Maalesef ki video kapattım ve yeni video açtım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. İnşallah kazanırız yani. Ben şu an kaybettim ama kazanmadan bugün bitirmeyeceğiz bu videoları. Bu videoyu bugün kazanmadan bitirmeyeceğiz. O zaman devam edelim. Ben bir rahat duramadım yerimde bu arada. Bunu da yakalayacak şimdi. Abi bu nasıl hızlanıyor? Öyle bir şey yok ki. Onun da yerini buldu. Abi adamda hile var. Çünkü her yeri görüyor. Neyse, hile yoktur belki, adam suçunu almıyor. Hadi bakalım. Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Düzgün bir şey gelsin. Ya abi en sevmediğim harita geliyor ya. Mutfağı hiç sevmiyorum ben arkadaşlar. Ne? Hayır, ben olmayayım, ben olmayayım, ben olmayayım. Mara 112, 112, 115 oldu. O harita yüklenmedi, benim telefonum hızlı. Hadi bakalım. Bayımızı yapalım ona. Sana bay bay. Ben gidiyorum. 30 saniye kaldı. Şöyle, ha buraları niye ben de zıplayamıyorum. Çık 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 çık. Heh. Bileş. Saklanma yeri bulmam lazım. Tam hoş altınlar bulduk da. Benim bir yere saklamam lazım.
Nereye saklanacağız? Tamam, buraya geldik de. Abi ne kadar saçma ya. Haritada saklanacak yer yok. Ben ne yapabilirim ki şimdi buna? Haritada saklanacak yer yok. Ben ne yapayım buna ya? Bir dakika lan, daha maç bitmedi. Neredeyim? Neredeyim? Abi. Çok saçma bir şey oldu. Rahat bırakmıyor beni. Kazuto'nun peşine git.
Ya abi ya. Saklanacak yer yok ki ama ya. Ya sinir oldum ya. Video da olmadı zaten. Video çekemedik arkadaşlar. Video fazla güzel olmadı. Kusura bakmayın. Çok sinir oldum çünkü o kadar odaklanıyorum ki şey yapamıyorum. Pardon, kusura bakmayın. Lütfen lütfen lütfen. Bakalım ne varmış, neler varmış, neler varmış. Ne diyor? Zaten 24 saniye kaldı, kaybettim. Ay of, yeni friend ne? Kabul edeyim bari, boşver. Evet, sonunda ve sonunda ve sonunda sonunda ya. Kazanamadım. Za za za. Ben de kazanamadım ama olsun. Ben fazla sevmedim. Haritayı hiç sevmiyorum zaten. Haritayı hiç sevmiyordum. Şimdi de sevmeyeceğim haritayı. Ha, çok güzel bir harita geldi. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun. Hayra Pro'ya geç kardeşim. Hayra Pro'ya geç. Abi niye böyle kastı? Ay bir tane daha yapsa ben geliyordum. Şöyle bayımızı yapalım. Gidelim biz. O burada ne yerse yesin. Çık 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 çık. Geri dön kardeşim, ben aldım bunları. O çıksın bakalım. Şimdi bakalım. Aslında güzel daha.
Siktir. Ya abi. Nasıl? İlk başta görmüştüm normalde de. Ondan sonra dedim olmaz bu iş. Boş ver dedim. Sıkıldım. Sıkıldım, sıkıldım, of sıkıldım. Ben yoruldum hayat. Bu video çok saçma oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bu.